Merhaba arkadaşlar, hayırlı günler, hayırlı cumalar. Hepinize musmutlu, güzel bir gün diliyorum. İkinci cuma sohbetimle buradayım arkadaşlar. Konu çok güzel bir konu. Doğa, çevre ve bir Müslümanın doğaya karşı sorumlulukları. Biz Müslümanlar doğaya nasıl bakarız? Hangi gözle bakarız? Arkadaşlar, bir ayet-i kerime var. Özellikle günümüzde artan çevresel felaketlere dikkat çekiyor. Yangınlar, kuraklık, bir tarafta sel, ondan sonra depremler, doğal afetler. Bütün bunlar neden? Ayet-i kerimede Yüce Allah şöyle buyuruyor. ظَهَرَ الْفَسَادُ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ بِمَا كَسَبَتْ اَيْدِي النَّاسِ لِيُذِيقَهُمْ بَعْضَ الَّذِي عَمِلُوا لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. Karada ve denizde insanların kendi elleriyle yapıp ettikleri nedeniyle bozgunculuk ortaya çıktı. Karşılığını görsünler diye bir kısmını burada tattıracağız. Yani yaptıklarının karşılığını onlara göstereceğiz. Denizler kirleniyor, ondan sonra müsilaj, yangınlar, bir tarafta kuraklık, bir tarafta seller, bir tarafta depremler, her türlü doğal afet günümüzde artmış. Ve tabii bütün bunların sonucunda salgın hastalıklar, değişik mikroplar, virüsler ortaya çıkıyor. Bütün bunlar insanların yapıp ettikleri nedeniyle. Ağaçları keserek, çevreyi kirleterek bütün bunlara sebep olmakta. Dolayısıyla bunlar bizim vazifemiz, sorumluluğumuzda onları korumak, dünyamızı güzelleştirmek bizim elimizde. Yani çevreyi temiz tuttuğumuz zaman, ormanları yangından koruduğumuz zaman düzen ve denge tekrar yerini bulacaktır arkadaşlar. Yani dünyamız güzel haline tekrar dönüşecektir. Peygamber Efendimiz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde İn kâmet alâ ahadikum el kıyametu ve fî yedihi fesiletun felyagrisha. Eğer birinizin üzerine kıyamet kopsa ve elinde bir fidan varsa onu diksin buyuruyor. Bu ağaçların ne kadar önemli olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Yani ağaçlar birçok yönden faydalıdır. Aslında her yönden faydalıdır. Ağacın hiçbir zararı yok ağaç dikmenin. Yani kupkuru bir ağaç bile yeşerip büyüdüğü zaman gölge olur, küresel ısınmayı azaltır, kuşlara yuva olur. Eğer meyvesi varsa yine insanlar ondan faydalanır, hayvanlar ondan faydalanır. Kuşlar, karıncalar, börtü böcekler, arılar, her türlü canlılar o ağaçla kendilerine yuva bulur, kendilerine yiyecek bulur. Kuruduğu zaman da yine insanlara yakacak olur.
İnsanlara mobilya olur, eşya olur. Bin bir türlü faydası var arkadaşlar. Dolayısıyla ağaç dikmek çok önemlidir. Özellikle günümüzde çok daha büyük önem arz etmektedir. Küresel ısınmayı bir nebze olsun gidişatını azaltabilir, durdurabilir. Bu bizim sorumluluğumuzda, bizim kontrolümüzde olabilir arkadaşlar. Ve yine hayvanlara karşı da Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bu dilsiz hayvanlar hakkında Allah'tan korkun buyuruyor. Dilsiz, yani hayvan konuşamıyor. Acıktım, susadım, üşüdüm, uykum geldi vesaire veya işte yaralandım, işte kolum acıdı, kanadım kırıldı vesaire konuşamıyor. Bunu bizim görmemiz, bizim farkında olmamız lazım. Yani havalar ısındığı zaman kapı önüne bir kabın içine bir miktar su veya evde işte yemediğimiz ekmek kurudu, onu ıslatıp kuşlara yem yapabiliriz. Tamam mı arkadaşlar? Bütün bunlar bizim kendi yapabileceğimiz davranışlar. Yani israftan kaçınarak, kaynakları doğru kullanarak, yeterli derecede kullanarak hem kendimizi hem çevremize karşı görevlerimizi yerine getirebiliriz. Yani yeryüzünde 8,5 milyar insanın her birinin bir pirinç tanesi veya bir buğday tanesini israf ettiğini düşündüğünüzde ortaya devasa bir israf ortaya çıkıyor. Her bir insanın yere bir pet şişe attığını veya her bir insanın yere bir ambalaj kutusu attığını düşündüğünüzde her taraf mahvolur. Dolayısıyla bir ufak bir naylon ambalajı dahi çöp kutusuna veya gerekli yere dönüşüm olabilecek yerlere göndermemiz çok iyi bir davranış. Yere çöp atmayarak, eğer bahçemiz varsa, balkonumuz varsa bol bol yeşillik dikerek, her birimizin yeryüzünde bir dikili ağacının olması yaşadığımız sürece ve eğer vefat etsek dahi o ağaçtan beslenen, o ağaçta gölgelenen, ondan faydalanan herkesin sevabı yine bize ulaşır. Yani bitmeyen bir sevap işlemiş olursunuz. Hayvanlara karşı da aynı şekilde. O hayvan beslendiği zaman, mutlu olduğu zaman Yüce Allah bize de mutluluk verir, bize de sevap olarak yazar. Dolayısıyla diğer canlıları korumak, onlara karşı hem sevgili hem saygılı olmak Allah'a karşı olan bir vazifemizdir. Çünkü hepsi Allah'ın kullarıdır. Gezegen Allah'ın gezegeni, dünya Allah'ın dünyası, ağaçlar Allah'ın ağaçları. Biz bu dünyada bir yolcu gibi, bir misafir gibi biz de Allah'a aitiz. Elimiz, ayağımız, yüzümüz, gözümüz hepsini en güzel şekilde Yüce Allah bize yarattı ve emanet etti. Dolayısıyla onları güzel kullanmak, Allah'a karşı olan önemli bir görevimizdir. Evet, ibadetler, namaz, oruç bunlar önemli. Ancak yaptığımız her bir davranış ibadet hükmünde olabilir arkadaşlar. Yani yiyecekleri doğru kullanmamız, suyu hiçbir şekilde israf etmememiz, ağaçları kırmamamız, dalları koparmamamız, elimizden geldiğince bakımlarını yapmamız, hayvanlarını, çevremizdeki canlıları yedirip içirmemiz, onlara yuva, gölgelik veya barınabilecekleri yuvalar temin etmemiz veya yapmamız bizim için bitmeyen sevaplardır arkadaşlar. Hepinize bol sevaplı bir gün diliyorum. Kanalıma abone olun. Videoyu da dinlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.